Bugün deredeyiz arkadaşlar. Onları buraya getirdim. Bol bol yıkansınlar. Sularını içsinler. Şu anda bir gözden kayboldular. Heh, oradalar. Daha önce de buraya gelmiştim. Azapla buraya daha önce tek gelmiştim. Hatta bana burada söylemişlerdi. Oralarda kurt var. Yani buralarda. Tek başına gitme diye. Şimdi hem biraz kar kalktı. Hem de hava güzel. O yüzden pek bir sıkıntı olmaz. Bu arada buradan nasıl geçeceğiz? Bilmiyorum. Şuradan yürüyelim. Aslan gel geçelim bakalım şöyle oğlum. Sen geç önce. Sen beni düşüreceksin çünkü bir gün. Hadi geç oğlum. Aferin aslana. Ben de buradan geçeyim. Hadi yürü bakalım oğlum, gel. Arada sırada buraya da getiriyordum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi iki tane deremiz var. Bana yakın. Bir de Fırat Nehri'ne götürüyorum. Tabi oraya girmeleri biraz sıkıntı. Böyle arada sırada onları dereye getiriyorum. Bakın Azap çok mutlu. Biraz beni yoruyorlar. Hızlı gidiyorlar. Ben de onları yakalayabilmek için arkalarından biraz koşturuyorum.
Hadi gelin bakalım. Hadi siz nereye ben oraya bugün hadi. Fazla uzaklaşmayın. Koşturmayın beni de. Şöyle ilerlere doğru gidelim arkadaşlar. Daha önce gitmemiştik. Çünkü yoğun bir kar yağmıştı ve buralar riskli olabilir. Çünkü burada su var. İki dağın arası, buraya yaban hayvanları gelebilir. Bir yandan ilerliyorum, bir yandan da ilerilere bakıyorum. Ne olur ne olmaz. Buranın genelinde biraz uzaklaştığınız zaman yaban hayvanlarıyla karşılaşma ihtimaliniz yüksek. Yani gittiğim yerlerin birçoğunda bu durum var arkadaşlar. Şimdiye kadar çok şükür bir şey olmadı. İnşallah bu saatten sonra da olmaz.
Azap ne arıyorsun orada? He? Aslan? Azap ne yapıyor? Hadi yürüyün bakalım. Hadi gel oğlum. Aferin oğlum. Hadi yürü bakalım aslan. Aslan yine yanımda durmaya başladı. Böyle ıssız yerlere gelince aslan pek bir yanımda duruyor arkadaşlar. Artık her ihtimale karşı benim yanımda mı durmak istiyor bilmiyorum. Azap ilerliyor. Azap nereye? Aslan yürü bakalım oğlum hadi. Heh, başladın mı gene aslan?
Azap. Nereye oğlum? Hadi gel. Hadi oğlum gel. Yürü bakalım. Hadi aslan. Daha fazla ileri gidemiyoruz. Biraz sıkışmaya başlıyor ileride. Hadi biraz suya girin oğlum. Aslan. Aha, düşüreceksin şimdi beni bak. Yine başladın aynısını yapmaya. Aslan Azap'a göre biraz daha erken yoruluyor arkadaşlar. Tabii biraz cüsseyle alakalı. Azap çok atletik ve çok da nefesi yerinde çünkü ben de olduğundan bu yana sürekli geziyor Azap. Köyde gezdi. Şehirde gezdi. Buralarda geziyor. Azap 1 yaşından sonra, 1,5 yaşından sonra o da mecburen köyden geldiğim için onu bırakmamıştım. Şehire getirmiştim. O zamanlar mecburen zincirdeydi. Ondan öncesinde Azap hiç zincir görmemişti arkadaşlar. Yani dünyayı gezmiştir yani, öyle diyeyim size. Çok gezdik biz Azap'la. Köyde özellikle böyle dağlara tırmanıyorduk beraber. İkimiz için de çok yorucu oluyordu. Bir yerden sonra Azap da açıldı, ben de açıldım. Bu dağlar bize işlemiyordu. Azap bakın keşifte. Aslan yanımda.
Azap. Gel bakayım buraya oğlum. Gel yanıma gel. Gel yanıma gel. Aslan parçam benim gel. Gel. Azap. Aslan. Ne haber oğlum? Dur geç. Yanımda dur. Önümde durma. Yanımda dur. Tamam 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 tamam. Tamam. Şu karşıya geçelim. Azap. Ah Azap ah. Yanımda durmuyorsun hiç. Aslandan dolayı böyle yapıyorsun biliyorum. Gerçi normalde de yanımda durmuyorsun da. Hep geziyorsun böyle. Dağ bayır koşturuyorsun. Hadi yürü bakalım. Azap gel oğlum. Genelde gezmeye çıktığımız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar acayip mutlu oluyorlar. Azap arabayı çok seviyor. Hemen koşup arabaya biniyor. Arabanın kapısı açık olmasa bile gidip kendi bindiği taraftaki kapının orada bekliyor. Kokluyor oraları. Hani aç da binelim diyor arabaya. Gezmeye geleceğini anlıyor. Bir de bazı kelimeler var Azap. Onları da benden çok iyi anlıyor. Mesela bekle komutunu Azap'a iyi alıştırdım. Gezmeye gidelim mi dediğim zaman bunu anlıyor. Suratıma bakıyor masum masum. Azap keyiflendi gene. Aslan da. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar, ben bu tarafa gittiğim zaman aslan sürekli yanımdaydı. Yanımdan ayrılmadı. Bunu aslan birçok kez yapıyor. Yani böyle biraz ortam ıssızlaşmaya başlayınca aslan yanımda duruyor. Bunun da sebebi nedir bilemiyoruz.
Şu az ileride insanlar var. Korkabilirler. Ben onları gideyim alayım. Bugün böyle bir manzaradaydık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.